Benim asıl şikayetim sabah uyandığımda hafif baş ağrısı, çene ve elmacık kemiği ağrısıyla uyanıyordum. Gün içerisinde bu şikayetim artıyordu. Ama asıl nedeninin çene sıkması olduğunu bilmiyordum. Bir gün diş ağrısıyla uyandım ve Doktor Bilal Bey'e geldim. O bana dişimde herhangi bir sorun olmadığını, herhangi bir çürük veya benzeri bir şey olmadığını, çenemi çok sıktığım için bu ağrının diş kaynaklı olduğunu söyledi. Geceleri ben farkında değilim, çenemi çok sıkıyormuşum. Bu sebeple ağrım oldu. Sonra kendisi bana botoks ve plak önerdi. Botoks ilk 3 gün yavaş yavaş etkisini gösterdi. 10. günden sonra tamamen %100 sonuç aldım. Gece plağıyla beraber tamamen rahatladım. Artık sabah uyandığımda baş ağrısı, çene ve elmacık kemiği ağrısı olmuyordu. Şu an devam ediyorum. Sürekli yaptırıyorum zamanı geldiğinde. 6 ayda bir yaptırıyorum. Bu üçüncü yaptırışım ve gayet memnunum.
Öncelikle botoksun uygulama alanlarını tespit ediyoruz. Yani çiğneme kaslarında özellikle kapatmaya yarayan kasların hiperaktivitesine bakıyoruz. Bunlar tabii bir masseter kası, ikincisi de temporal kaslar. Yani çenemizin altında olan bölge masseter kası, daha kafa tabanına doğru, şakaklara doğru olan kısımda temporal kas. Bunların hacmine ve hiperaktivitesine göre bir muayene yapıyoruz. Daha sonra uygulayacağımız alanları ölçüp ona göre de dozaj belirliyoruz. Ve güvenli olan bölgelerde kasların tonajını düşürmek için belli alanlar seçip aynı zamanda yine kasın hacminden dolayı estetik kayıp varsa ekstra destek olarak da diğer bölgeleri belirleyip tek seferde yapıyoruz. Hastanın özellikle ilk 6 saat çok önemli uyguladıktan sonra hastanın uygulanan ilacın suratının, yüzünün daha farklı yerlerine yayılmaması için sıcak uygulamadan ve yüzü ovalamasından kaçınması gerektiğini söylüyoruz ama asıl maksimum etki 10. günden itibaren başlıyor. Botoks uygulamasının aslında rejenerasyon süresi 6 ay olarak bilinir. Bu oklüzal plaklarla beraber uygulanırsa çok daha uzun, hatta belki tekrar gerekmeyen şekle de gelebilir.